Seni gördüm bir afalladım ama geleceğim kendime.
Ben de yakıştırdım sadece.
Ya gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Ben de bunu konuşuyoruz zaten seninle Oğuzhan, biliyorsun.
Aynen.
Sen dün kırmızı odaya gittin mi?
Gittin mi?
Gitmedim diyor ya. Öyle bir şey kanıtlayamıyoruz bu arada. Aysun'a.
Aysun.
Kime?
Aysun.
Aysun'a kanıtlayamıyoruz dün kırmızı odaya seninle gittiğini Görkem.
Olabilir. Kankim o benim artık.
Artık kanka olduk.
Gökhan'la gittim diyor.
Kankiyiz artık bundan sonra.
Tanıştık.
Ölümüne.
Baktım yani hiç.
Benim için de öyle, merak etme.
Bir şey söyleyeceğim. Sakalları çıkınca bak daha şey olmuşsunuz uyumlu.
Aynur, Görkem'i görünce niye afalladın?
Gerçekten.
Aynur.
Efendim?
Görkem'i görünce niye afalladım dedin?
Heyecan yaptı belki de.
Niye yan yana verildik diye soracaktım, o yüzden afalladım. Yanlış anlaşılmasın lütfen.
Yok, yakın arkadaşız, bir şey olmaz.
Görkem'in bir ablası olarak şu an onunla yan yana konuldum.
Tabii canım.
Başka bir şey değil yani.
Abla değil, abla değil. Teyzemsin sen benim, teyzem.
Ablası değil, teyzesi, teyzesi.
Aysun teyzemsin sen benim. Elinden öpeceğim.
Onur.